Açıkçası ben şuna inanıyorum. Davul bile dengi dengine yani. Bir kişinin sosyoekonomik durumu ne ise karşısındakinin de o olmalı ve böyle matematikler kurmamalı bence. Yani içinden bile geçmemeli düşünüyorum. Ay o ödedi, ay ben ödedim. Bu olmamalı yani. Ben eşit olursak karşımdaki kişiyle ne fark eder? Biz seninle öyle yapıyoruz. Her gün bir yerdeyiz. Bazen bir hesap geliyor bir buçuk K. Bir sürü makarna yemişiz yani.
Ne geliyor?
Bir buçuk K hesap geliyor
Bir buçuk K. O ne
Bir buçuk
bazen.
demek?
K bin beş yüz lira mı?
Evet, bin beş yüz Türk T
bin beş yüz
Bir
L'si.
lira ne yiyorsun hayatım?
buçuk K sanki takipçi sayısı gibi.
İşte böyle makarna falan örneğin bazen e, deniz mahsullü şeyler gelebiliyor yani. Bazen iki K bile geliyor, ne yalan söyleyeyim.
iki bin lira.
Evet.
Allah Allah, nerede yediğine bağlı herhalde, değil mi? iki, iki bin T L gelir mi makarnaya? İki kişinin makarnasına.
Evet.
Ama dışarıda bir gece kulübüne falan gidiyorsa orada yedikleri içtikleri falan hepsi dahil bir şey.
Herhalde pahalı yerlere, conconlu, can canlı yerlere gidiyorsun.
Evet, yani o zaman bazen ben ödüyorum. Genellikle Selin ödüyor. Yani bir şey yok bunda.
Kartla mı ödüyorsun?
E, ben nakit kullanıyorum ama onun kredi kartı var.
E böyle çıkarıyorsun iki bin lirayı sayıyorsun.
<laughs> Cash only.
Sen kapıdan dışarıya kaç şeyle çıkıyorsun örneğin?
Peki
Makarna yerim iki bin lira tutar, bir şey alırım üç bin lira tutar. Ne kadarla, ne kadarla çıkıyorsun?
üzerinde ne kadar para taşıyorsun?
Ama şimdi ben tutumluyumdur.
Çok
İyi ki
E,
belli.
tutumlusun, makarnaya iki bin T L.
Bir makarnaya iki bin.
Ha.
iki, iki K.
<laughs> ama şey oluyor içinde böyle yani yengeç falan.
Bolognese sosu.
Evet.
Ha. <laughs>
Evet, bu <laughs> onu da seviyorum bayağı.
Kaç lirayla çıkıyorsun Bahar?
Ee, yani son günlerde çok para harcamaya başladım.
Ne yani?
Hı.
<laughs> Ondan ya eskiden böyle yüz T L, iki yüz T L falan çıkıyordum.
Şimdi?
Şimdi böyle üç dört K falan harcıyorum günde.
Niye K diyorsun ona?
E öyle Instagram'da da öyle diyorlar.
Instagram dili yeni jenerasyon böyle
Ha, öyle mi?
Oyunlarda falan.
konuşuyor.
Hmm.
Tabii artık dijital kodlarla konuşuyoruz. Yakında sana Müge bir falan diyeceğiz.
Öyle mi?
Bana Bahar beş. <laughs>
Ciddi misin?
Müge bir olunca ne oluyorum?
Böyle gezegen isimleri falan oluyor ya.
Number one mı?
<laughs> Arcadia yedi.
<laughs> Allah. Bakar mısınız?
Günde üç dört K demek yani ayda ne yapıyor?
Allah annesine babasına yardım etsin ya.
Artık hesabını yapamıyoruz. Sen hesapla. Günde iki, iki K ödesen yani iki bin
Yani.
Ama şimdi üç tane iş yerimiz var yani.
lira.
Üç tanesi de benim popülerliğim için.
Ama para dayanmaz buna her akşam her akşam.
Evet ama ben, e, şimdi şöyle bir şey oldu. Benim aileme şöyle bir yararım oldu. Ben işte on yedi yaşında popüler oldum. on sekiz yaşından beri bir şekilde, e, yani siz de sağ olun gerçekten hep beni anıyorsunuz.
Evet.
İnsanlar, e, sürekli benimle beni düş-, düşünerek Örneğin bizim iş yerlerimize geliyorlar. Polikliniğe, güzellik merkezine. Yani işte tatlıcıya akın ediyorlar yani. O zaman ben de para kazanmış oluyorum. O parayı da harcamak en doğal hakkım yani. Sonuçta başka birisinin parasını yemiyorum.
Annem baban kızmıyor mu kızım bak biraz biriktir bunun geleceği var falan diye.
Yani tabii yani sonuçta e, yani onların paralarını harcadığım için biraz kızıyor olabilirler ama onlar da diyorlar ki yani bari biraz daha az para harca.
Hı.
Şimdi şöyle bir şey desem.
Hı.
Şimdi sen gayet iyi bir aile tarafından paran geliyor, kazanıyorsun, harcıyorsun. Evlendin biriyle, adamın çok sevdin ama adamda öyle bir para yok. Yani harcayacak belirli bir maaşı var, belirli bir kazancı var.
Evet.
Nasıl dayanacaksın o zaman? Alıştığın bir gel geliş yerin var senin. Nasıl yapa- yapacaksın?
Şöyle yapacağım. E, ona her başarılı erkeğin arkasında bir Türk kadını vardır. Ona para kazanması için destek olacağım.
Hı.
Hı.
Gerekli yatırım yapabilirim.
Hı.
O da kazanır yani.
Destek olacağım diyorsun.
Evet.
Yani böyle zenginliği ya da maddi durumu önemli mi senin için evlenirken? Bakacak mısın onlara?
Ya açıkçası şimdi öyle yalan şey konuşmayalım. Tabii ki önemli yani.
Hı.
E, neden e, bütün hayatta her şey insanlar için var. Zengin olmak, fakir olmak. Az önce siz söylüyorsunuz. Kadıncağız sevmiş, evlenmiş.
Hı hı.
Ama bir bakıyorsun hayat onu iflas etti. O zaman da boşanıyorsun yani. Çünkü sevdiğinde o adam iflas etmemişti.
Hı.
Yani şartlarla birlikte senin sevgin de değişiyor ki.